Herkesin var bir hikayesi, gidenleri var, kalanları var. Hiç bitmeyen şikayetleri, sönenleri var, yananları var. Seni ilk gördüğüm o günden beri, adına aşk deyip bağlandım. Hem mutluluğu paylaşmaya, hem acılarına ortağım. Sana ait bütünüm, senindir hüzün. Kimseyi görmüyor, inan ki gözüm. Asla vazgeçmedim, yemin ederim. Arkasındayım hala verdiğim sözün. Aklıma gelince o güzel yüzün. Her yanımı kaplıyor tatlı bir hüzün. Aynı rüzgara vurur iki yelken, aynı sakımda ayrı iki yüzüm. Herkesin var bir hikayesi, gidenleri var, kalanları var. Hiç bitmeyen şikayetleri, sönenleri var, yananları var. Seni ilk gördüm o günden beri adına açlayıp bağlandım. Hem mutluluğu paylaşmaya hem acılarına ortağım. Sana ait bütünüm senin bir hüzün. Kimseyi görmüyor inan ki gözüm. Asla vazgeçmedim yemin ederim. Arkasındayım hala verdiğim sözün. Aklıma gelince o güzel yüzün Her yanımı kaplıyor tatlı bir hüzün Aynı rüzgara vurur iki yelken Aynı sakımda ayrı iki yüzüm